Baktım gülüşünden güzel şiir olur. Sevdim gitti. Sen yüzüne sürgün olduğum kadın. Madem sevmiyorsun o zaman sahip çık gözlerine. Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerime. Belki de konuşuyordur gözlerin. Ama ben gözle bilmiyorum ki. Sessizce biliyorum. Usulca biliyorum. Masumca biliyorum. Sahi sarkıntılığa girer mi acaba? Ayrılırken gözlerimin sana sulanması. Dökmeye niyetim yok içimi. Zor sığdırdım zaten özledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa ve derin. Bu arada kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk. Sen büyü hele. Bak ne oyunlar oynayacaklar seninle. Ve bugün bir kez daha anladım. Adamlığı kadınlardan öğrenecek erkek çok. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız.